Herkese merhaba. Bugün size şerbetli tatlıların kolaylarından sayılan, görünümüyle harika, herkesin severek yediği unsuz revani tarifim var. Öncelikle yumurta ve şekeri çırpalım. Ardından yoğurt, sıvı yağ, irmik ve cevizleri ilave ederek hamurumuzu iyice karıştırdıktan sonra vanilya ve kabartma tozunu ilave edelim. Hamurumuzu yağlanmış tepsiye döktükten sonra önceden ısıttığımız yüz yetmiş derecelik fırında otuz dakika pişirelim. Tatlımız pişerken tenceremize şekeri ve suyu alıp karıştırdıktan sonra limon dilimini de ekleyelim. Önce on beş dakika yüksek ateşte, sonra on beş dakika daha kısık ateşte bırakalım. İlk sıcağı çıkan tatlımızı dilimler halinde kesip üzerine sıcak şerbetimizi dökelim. Tatlımız tamamen şerbetini çektikten sonra servise hazır. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.